Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktas, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir taşım var arkadaşlar. İçerisi kuvars ama desenleri de var. Gördüğünüz gibi mavisi var şurada. Nasıl keseceğim ben de bilmiyorum. Şurada bir tane deseni var arkadaşlar. Bakın şurada. Şu. Bakalım bir bağlayalım. Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, taşımız kesildi. <laughs> Çok güzel. Hiç bilmiyordum. İçerisi kırmızı çıktı. Kenarları mavi çıktı. Tabi ama şu maviler buradan ayrılmış şekilde, yani çatlak. Bakın. Yani değişik bir şey. Şunlar şuralardan çatlak arkadaşlar. Ama ortasının kırmızısı güzel. Düzeltilebilir yani kesil, kesmek babında. Şöyle koyalım. Çünkü taş büyük. Tutamayız zaten. Şöyle. Nasıldı yönü? Şöyle. Zaten şöyle. Oh, sığmıyor bakın. Şöyle arkadaşlar. Büyükçe bir taş. Bu maviler taşın kenarından çatlak arkadaşlar. Büyük ihtimalle ee, bize yar olmayacak o maviler. Çünkü kuvars gövdesinden ayrılmış. Olsun. Canı sağ olsun. <laughs> Ee, biz onları şuradan kesersek, bunu da buradan kesersek, evet, güzel bir taş çıkabilir. Bakalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça ve dostça kalın. Taşımız bu arkadaşlar. Gene de bunu da bir tutayım. Şöyle göstereyim. Taş ayırt etmeyelim. Küser müser ağlar falan. Hı.
İşte böyle arkadaşlar. Kenarın mavileri güzel ama taştan kendinden çatlak yani. Kırayım. Bakın göstereyim size. Demek istediğimizi istediğimi iyi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, taşı çatlak yerlerinden ayırdım. Gördüğünüz gibi çıkanlar bunlar. Bakın içerisinde mavi bodriyelleri var. Paramparça tabi. Dışın, taşın dışı, dışı böyleydi. Gördüğünüz gibi. Değişik. Ve kuvarsından çatlak yerlerinden ayırdım. Ve bunlar hiçbir işe yaramayacak galiba. Yıllarca bu tür şeyleri çok sakladım arkadaşlar. Hiçbir işime yaramadı. Onun için çöp. Şimdi taşları göstereyim arkadaşlar. Taşlar bu kadar kaldı. Gördüğünüz gibi. Yani çatlak yerlerinden ayırınca kalanlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Ha, dışını da göstereyim. Bakın arkadaşlar, bodriyel yerlerinden ayrılan yerleri esik kesik ve <laughs> yonca tarlası gibi oldu. Gördüğünüz gibi. <laughs> O gördüğünüz bodriyeller buralardan çıktı. Evet arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.